Şimdi gerek Molla Zübeyde Hanım'ı gerekse Mustafa Kemal Atatürk'ü size özetle okudum. Ve Osmanlı kaynaklarından değil ha! Baskı yaptılar hocaya. Öyle mi? Ben de dedim, ben daha farklı. Vakanüvis tarihçiler bunlar. Hayatta olanlardan bu bilgileri aldım. Ya Atatürk hakkında sen delil arayacaksın da bulamayacaksın. Üşütmen lazım biraz. Eğer delil bulamadın mı mutlaka kafayı üşüttün demek. Elhamdülillah bizim kafa üşümedi. Molla Hasan, Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım'ın annesi, Ayşe Hanım'ın annesi Emine Molla Hanım tarafının da soyudur. Yani Atatürk'le, Atatürk'ün baba tarafıyla ana tarafı akrabadır. Anlaştık? Tamam. Akrabaymışlar, onu diyor burada. Kızıl Hafız Ahmet Efendi de muhterem Mustafa Kemal Atatürk'ün de dedesidir. Şimdi Balkanlara gidiyorsunuz, Müslümanları görüyorsunuz. Onların tamamını Müslüman eden adamın adına Kızıl Hafız denir. Arkadaşlar, Balkanlara gittiniz mi? Gitmenizi tavsiye ederim. Yani ben Anadolu'yu Balkanlarda yaşadım. Bu dünyayı bize kazandıran işte bu insanın dedeleri ya, sülalesi. Bu kadar küfür olur mu? Bu kadar dinsizlik olur mu? Şerefsizlik olur. Kusura bakmayın arkadaşlar. Allah Kızıl Hafız Efendi'nin şefaatinden mahrum etmesin.